Edirnekapı Mezarlığı'ndayız. Burası tarihi bir alan. Özellikle tarihi kentin nekropol alanıydı. Burada geniş bir gömü alanı var. İstanbul'un bütün şahsiyet tarihine ilişkin izleri burada bulmak mümkün. Diğer adıyla buraya Mısır Tarlası Mezarlığı da denir. E, ne yazık ki İstanbul'un içinde barındırdığı e, mezar taşı ve şahsiyetlere göre oldukça bakımsız bir noktası burası. Tabii yıllara yayılan e, yıkımlar, bakımsızlıklar, özensizlikler, bazen yerine göre insan vandalizmi e, bu sahneyi yaratmış durumda. Bu haliyle burası bir e, mezarlık arkeolojisi alanı. Fatih döneminden bu yana yaygın bir şekilde burada gömü olduğunu biliyoruz. Şimdi burada hem değerine tekrar atfetmek, değerine uygun bir şekilde kentin hafızasına ve bilincine kazandırmak, hem de bakımlarını yapıp gelecek kuşaklara aktarmak üzere çalışma yapıyoruz. Mısır Tarlası Mezarlığı içerisinde tespitlerimize göre beş bine yakın tarihi mezar var. Tabii her birisi farklı bir dönem, farklı bir estetik zevk belgesi olarak da değerlendirebileceğimiz eserler. Şu an yirmi kişilik bir mimari belgeleme ekibiyle burada bir çizim yapıp mevcut durumu belgelemeye çalışıyoruz. Oldukça büyük bir proje. Farklı fazları ve farklı kategorileri var. Bazı sofalar var burada. Yoğunlaşan kültürel, inançsal alanlar var. Alanında çok önemli hocalarımızın olduğu bilim kurulumuzla beraber sahanın hem tarihi, estetik hem de korumaya odaklı çalışmalarını büyük bir ölçekte yürütmeye çalışıyoruz.